Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel bir videoya karşınızdayım. Bugün arkadaşlar KonuşalımSURVIVOR'ın altıncı bölümüyle karşınızdayım. Galiba altı bölüm olmuş Konuşalım Survivor'da. Bu sefer sabah çekiyorum. Saat üç civarı çekiyorum. Ama çok uzun olmayabilir çünkü arkadaşlar oruç oruç, ben de oruçluyum yani. iki günde tuttum zaten oruç oruç. Çok konuşursam boğazım yorulabilir. Survivor'da geçen haftadan itibaren olan önemli anları mercek altına alıyoruz biliyorsunuz ki Survivor KonuşalımSURVIVOR serimizde. Bu, bugün de aynı geçen hafta ve bu haftadaki önemli anları mercek altına alacağız. Bu arada çok sayıda dislike atıyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Tahmin ettiğim şey, tahmin ettiğim dislike atanlar benim eleştirdiğim yarışmacıların fanları. Arkadaşlar bu benim kendi fikrim. Ben size demiyorum siz onları tutmayın işte onlar kötü değil. Bunlar benim kendi fikrim. O yüzden dislike atmanıza gerek yok. Neyse, daha fazla KonuşalımSURVIVOR için like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman hadi bakalım konuşmaya başlayalım. Ve başlıyoruz arkadaşlar. O zaman geçen haftaki olan bir olayla başlayalım. Ee, biliyorsunuz ki ünlülerin bir itirazı söz konusu olmuştu. Yine oyunu kazanmışlardı ama Elif e, şey neydi o ya? Labut düşürme miydi? Öyle bir şeydi. Küpler vardı altta. E, üçüncüsünü önce düşürdü. Sonra ikincisini düşürdü ve bunda bir e, ün, e, şey Acun dedi ki bu kural açıklandı. Önce ikincisini düşürmesi lazım dedi. Ondan sonra ünlüler, özellikle de Sercan, gereksiz yere itirazlarda bulundu. İşte yok ya ben oynamak istemiyorum falan. Sercan bayağı hatta ağladı yani. Ondan sonra işte ünlülerin itiraz sonucu kamera kayıtlarını gösterdi. Evrim soruyor çünkü orada. Evrim diyor e, Esat Yontucu şeyi açıklarken, oyunu açıklarken kuralları falan Evrim diyor. Peki diyor masanın üstünde kalsa ne olacak diyor. Elif'inki de masanın üstünde kalıyor ikincisi. Sonra onu yapmadan üçüncüyü vurup sonra ikiye geçmeye çalışıyor. O kural hatası. Evrim de bunu soruyor zaten. Esat Yontucu da şöyle cevap veriyor. Diyor ki masanın üstünde olsa saymayalım. Saymıyoruz diyor. Ve Sercan böyle şeyler yapınca yani istemiyorum falan ben dinleyince falan diyor Sercan, o anda köşeye doğru gidiyor işte. Ben istemiyorum oynamak, dinleyeceğim falan diyor. Aynı şekilde Mert, Ezgi falan hepsi itiraz ediyorlar. Tüm takım olarak. Bir tek Aycan orada. <laughs> Aycan ayrı bir parantez açıyorum. Tek doğrucu Aycan orada. Gerçi Elif de sesini çıkarmadı ama tek Aycan söyledi. Söylenmişti dedi. Ki Aycan diğerlerinden daha uzakta. Kamera kaydını gösteriyor. Ben öyle bir şey söylenmedi diyen Ezgi orada. Onun dışında duymadık öyle bir şey söylenmedi diyen Mert hemen onun yanında. Ersin hemen kamera arkasında gözükmüyor. Sonradan kapatırken kamerayı gösteriyorlar. Hepsi yani yanlarındalar. Özellikle Ezgi sonra diyor ki Evrim'le ben söyledik, doğruyu söyledik diyor. Ezgi sen söylemedin. Sen dedin ki öyle bir şey söylenmemişti. Masanın üstünde kalmasıyla ilgili bir şey söylenmemişti dedin. Zaten Ezgi de elendi. Onu da konuşacağız. Ee, yani yalan söylüyorsunuz. Bütün Mert, Ezgi falan. Hepsi duymadık, görmedik dediler. Hepsi oradalar yani yanlarındalar açıklarken onu.
Hatta Sercan da öyle ağlayan Sercan bir de duymamıştım diyor. Ben ona inanmıyorum. Sercan Yasin'in arkasında kafası gözüküyor, oradan dinliyor böyle. Yani duymamış olabilirsin ama niye böyle şey yapıyorsun? Ben ki duymamışlığına da inanmıyorum yani. Duymuştur. O kadar yakınında nasıl duymuyorsun? İlk tartışılan buydu. Geçen hafta olmuştu bu olay. Ondan sonra zaten işte Sercan duymamıştım falan dedi. Olayı kapattılar işte. Bu arada saçım da uzadı, berbere de gidemiyoruz. Bayağı uzun oldu. Neyse. İlk konuşacağımız olay bu, buydu. Ondan sonra e, kavgayı en sona bırakacağım. Biliyorsunuz ki Barış'la Yasin arasında <laughs> inanılmaz bir kavga oldu. Yani Survivor e, şeyinde bayağı şaşırtan bir kavga oldu iki bin yirmide. Başka konuşacağımız ne var? Ha, onun dışında Sercan'ın sakatlığı var. Sercan sakatlandı biliyorsunuz. O bu hafta olmuştu sanırım. Sercan e, şurada dönme şey olayı e, oyununda şuraya şurasını çarpıyor sanırım. Böyle belinin o kısmını yanını çarpıyor. Ve ondan sonra yanıyor yanıyor demeye başlıyor ve zaten ambulansla hastaneye götürüyorlar. Pek bir şey olmadığı söyleniyor ve dün de e, ben bu videoyu çarşamba günü, yok ne çarşambası, ben bu videoyu pazar günü çekiyorum. Aynen, ben bu videoyu pazar günü çekiyorum. E, pazar günü, dün de cumartesi günü de Sercan e, üç dört günlük bir aradan sonra bir oyuna çıkıyor. Fakat e, onda da yine sakatlığını nüksediyor ama onda yani sıkışma deniliyor. Sakatlığından önemli bir şey değilmiş. Atışlara giderken eğilirken şey oluyor, zorluyor gibi oluyor. Demek ki tam iyileşmemiş. Yine bir haftası var herhalde. Ben bu videoyu dediğim gibi pazar günü çekiyorum. Ee, onun dışında Sercan'ın sakatlığı e, yani dediğim gibi nüksetti. Demek ki tam iyileşmemiş. Dün oynadı. Oynamaya çalıştı daha doğrusu ama atış yerinde sakatlığını nüksetti ama sıkışmaymış. Yani çok önemli bir şey değilmiş or- oradaki olan, yani öyle inanılmaz bir sakatlık değilmiş. Ee, onun dışında Ezgi'nin elenmesine gelelim. Ee, Ezgi Perviz'in çıktığı hafta S M S'te birinci oldu. Hatta ben dedim işte çok haksız bir konseydi falan diye. Gerçekten haksızdı ama. Burada gitti sonuncu oldu. Anlamadım gerçekten bu işi. Yani e, Ezgi, ben halk yani o kadar şey kararlar veriyorlar ki yani şaşırtmalı. İnsanları şaşırtıyorlar gerçekten. Yani iki hafta önce kız S M S'te birinci, iki hafta sonra sonuncu ve eleniyor. Gerçekten bu sene çok inanılmaz değişik bir Survivor yaşıyoruz gerçekten. Hem izlediğim en güzel Survivor'lardan biri hem de en çok şaşırdığım Survivor olabilir yani. İki hafta önce S M S'te birinci olup Perviz gibi ben benim gözümde yani çoğu insanın gözünde yarı final final görebilecek bir adamı eliyor. Ondan sonra iki hafta sonra geliyor sonuncu olup eleniyor. Hem de yani e, ya potodakilerde Yunus Emre'nin, Gizem'in olduğu potoda eleniyor bir de. O da ayrı bir şey yani. E, gerçekten o da şeydi, geliyorum hemen. Ve arkadaşlar geldim, kusura bakmayın, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Heh, konsey konuşuyorduk en son, e, Ezgi'nin elenmesini. Öyle e, haksız bir konsey olmadı. Zaten Ezgi de sakattı. Yaklaşık bir aya yakın oldu. iki üç haftadır hiç oyun oynayamıyordu. O yüzden çok büyük bir değişiklik olmadı. Ya Gizem ya Ezgi giderse zaten bence haklı olacaktı. Ezgi gitti. Çok öyle haksız bir konsey olmadı dediğim gibi.
Normal bir konsey oldu yani. Ee, Ezgi gitti, veda eden isim oldu. Yani öyle böyle üst derece bir saygısızlığı yoktu hani kimseye. Sadece o şey olan itiraz olayında bir biraz yalan söylemişti. Onun dışında kimseye bir şey yoktu. Yani iyi bir kızdı Survivor'daki. Ee, ya zaten ya Gizem ya da o gitmeydi bence. Ezgi gitti. Ee, o zaman e, konseyi de konuştuk. Şimdi olay kavgaya geçelim. Sonra da dün ve bugünün fragmanını yorumlayacağız sizlerle. O zaman olay kavgaya geçelim. Ay vallahi fragmanı izledim, yerimde duramadım. Hadi gelsin hadi gelsin diye geçen günlerde olmuştu sanırım. Nasıl oldu falan diye çok merak ettim. Ee, olayda bence ikisi de birbirini kışkırtıyor. İlk şeyde bu kavganın olayından önce Yasin işte diyor savaş çıkartacağım falan diyor. Biliyorsunuz ben Yasin'ciyim, Yasin tutuyorum. Ama diyor işte ben işte savaş çıkartacağım, işte niye gidip bağırıyorsunuz oyun alanına falan diyor. Orada bir kışkırtıyor. Orada Yasin'in bir şeyi var ama Barış tamam herkes bir tutmuş, Yasin bağırıyor, Yasin çok haksız, Yasin şey tamam Yasin, ikisi de burada sütten çıkmış ak kaşık değil bu kavgada. Barış da gitmiş yanına, sor bakalım kime, sor bakalım, böyle kime bağırırsan Cemalcan bile kalkar, ne, niye öyle diyorsun der yani Cemalcan bile. Yani de, ya böyle belki bağırmaz ama o da yani niye öyle diyorsun der. Hepsi, herkes sinirlenir yani kalkıp böyle kime sor bakalım acaba diye böyle ona bakıp bakıp bağırırsan herkes ayağa kalkar, bir ne diyorsun sen der yani. Yani ilk, ilk temas Yasin'den geldi, ilk küfür de Barış'tan geldi ona bakılırsa. Yani hepsini bir göze almak lazım. Tek tek taraflı bakmayacağım. Ben de ben de Barış'a tek taraflı bakmıyorum Yasin olmama rağmen. Yasin de hataları var. Ama Barış da önden geçerken sor bakalım acaba kime diye kışkırtmasaydı adamı yani ayağa kalkmıyordu orada Yasin. Oturuyordu. Tamam belki önceden kışkırtıyor olabilir Yasin onu. Tamam. Adaya geldiğinden beri böyle ne bileyim artık çekememem desem, ne bileyim böyle istememem desem öyle bir şey vardı Yasin. Onu kabul ediyorum. Ama Barış'ın da o kavgada öyle onun yüzüne baka baka bağırıp onu kışkırtması bence doğru değildi. Yani e, iki taraflı bir şey. İkisi de birbirini kışkırtıyor. Zaten e, Nisan da dediği gibi ikisi de birbirini oyuna çıkınca kazanmamasını istiyor. Ne bir destekleme ne bir şey. Hani yalandan alkış yapıyorlar, şey yapıyorlar falan. Yani ikisi de e, birbirine o, oyun kazanmasını istiyor. Ne bir şey istiyor. Zaten üç tane ödülden yararlanamama cezası verdi. Yasin bir tanesi şeyden dolayı gitmişti. En çok kilo veren oydu. Bir tane ekstra yemek yiyecekti. Oradan cezası gitmişti. İkiydi onun. Barış'ın dünkü şeyi Yasin yedi ama Barış'ın bir tane daha vardı. Barış da artık bugün e, ki dokunulmazlıkta yine yemek olursa yanında onu da yiyecekti. Cezası, cezası bitecek. Dediğim gibi iki taraflı bakmak lazım bu olaya. İkisi de suçlu bu olayda ama e, yani dediğim gibi Barış öyle dönüp bağırmasaydı bu kavga, yani normal şartlarda Yasin onu kışkırtıyor ama bu bu şu anda konuştuğum şey bu kavga. Bence o kavganın sebebi e, Barış'ın orada gidip suratına bağırması ve Yasin'in de e, oyun, oyunun ortasında onu böyle onu arkasından bağırarak onu kışkırtması. İki taraflı bakmak lazım oraya. Yani Barış fanıysan sadece Yasin'e, Yasin fanıysan ben de öyleyim. Sadece Barış'a bakmanız gerekmiyor. İki taraflı bakmamız gerekiyor böyle olaylar olunca. Ee, dediğim gibi ikisi de birbirini kışkırtıyor ama Barış öyle dönüp bağırmasaydı kavga çıkmazdı diye düşünüyorum yani. Ama bu tabii benim kendi fikrim. Şimdi kalkıp böyle dedim diye Barış Barış'ın fanları dislike atmasın. Bu benim kendi fikirlerim. Barış'ın fanları da Barış'ı haklı bulur. Herkesin fikrine saygı duyuyorum. Bu benim kendi fikrim. Ee, kavgayı da böyle yorumladık. Yani gerçekten aslında bu kavga yarım saat falan, yani böyle bir on beş dakika konuşurdum ama dediğim gibi oruçlu oruçlu kendimi çok yormak istemiyorum yani arkadaşlar. Çünkü sesimi tükenip susamak istemiyorum. E, zaten ben çok acıkmakla zorlanmam. Genelde susarım. Neyse, e, o zaman e, düne geçelim. Dün e, Berkan'la Sercan yine atıştılar. İşte Sercan sana ne abi, Yasin orada oyunu kaybetmiş, bu gitmiyor ya diyerek küpe vuruyor. Sana ne yani? Hepimiz oluyor, bağırma diyorsun. Sana ne? Sana ne arkadaş yani? Sana mı diyor adam? Sana ekstra bir şey mi var? Sercan diye mi bağırıyor? Adam kendi kendine takım arkadaşlarına da bağırmıyor. Gidiyor küpe sinirleniyor, küpe vuruyor. Sana ne yani? Kalkmış orada bize hepimiz oluyor şöyle, bağırma kimseye, bağırma. Sana ne ya? Sen kimsin Sercan yani? Kalkmış orada bağırma kimseye, o bize de oluyor. Sana ne yani? Sana mı soracak adam bağırırken? Orada takım arkadaşlarına da bağırmıyor ki. Gidiyor küpe vuruyor sinirlenip. Adam ta- birine bağırdığı falan yok. Küpe vuruyor, küpe bağırıyor sinirlenip. Sercan orada karışamaz yani. Berkan da iyi diyor. Boş yapma diyor yani. Ee, iyi diyor yani. Burada Berkan'ı tutuyorum. Sercan çünkü her şey çok atlıyor. Sana ne abi? Bağırır bağırır, bağırmaz bağırmaz. Sana ne yani? Orada öyle bir olay vardı dün. Onun dışında Gönüller yedi sıfır. Bunu unuttum sanmayın. En son koyacaktım bu şey diye. yedi sıfır öne geçtiler. Ardahan yine performansı çok yüksek son zamanlarda. Performansı yüksek olanları söyleyeyim son zamanlarda. Gönüllülerden Ardahan, Cemalcan, e, Nisa iyi gidiyorlar. Yasin yine iyi. Bir iki oyuna çıkıyor ama onları da alıyor genelde. Onun dışında Barış iyiydi sakatlanmadan önce ama bu son iki üç oyuna bakarsak Ardahan, e, Nisa ve Cemalcan'ın iyi bir çıkışı var gönüllüler açısından. Evrim'in bir düşüşü var. E, onun dışında ünlü açısından bakarsak Mert'in bir düşüşü, düşüşü var. Aycan'ın bir düşüşü var. Zaten Aycan kötü bir haber aldım. Gizli mesajlaştık bulamazsınız falan dedi. Bugünün fragmanında da ben buldum üç tane harf yazmış diyor. Onu da bekliyorum. Ne olabilir? Aklımda pek bir fikir yok. Çünkü onunla ilgili hiç bakıyorum YouTube'da haber de dönmüyor. Ne olabilir diye hiçbir fikrim yok. İzleyip öğreneceğiz bugün. Neyse şimdi performansla konuşuyorduk. Aycan da o aldığı haberden dolayı mı artık bilmiyorum, bir düşüş var. Onun dışında Ersin'de bir düşüş var. Yani gönüller, ünlülerde genelde bir düşüş var. Ünlülerde Aşkım'da bir yükseliş var hafif. Onun dışında başka ünlülerde yükseliş pek göremiyorum ben. Başka ka- kaçırdım var mı? Sercan zaten sakatlığından dolayı oynayamıyor. Performans e, yorumlarım benim böyle zaten. Çoğu kişi de böyle yorumlar. Çünkü son ka- şeylerde, yarışlarda hep böyle performanslar. A, e, gönüllerden Ardahan, Cemal ve Nisa ön plana çıkıyor. Ünlülerden aynı şekilde Aşkın bir yükle- yükseliş var. At, <laughs> bazı atışlar boyundan onu zorlamasına rağmen yine de elinden geleni yapıyor parkurlarda. Neyse ha, biz neyi konuşuyorduk? Ee, biz ha, dün, dünü konuşuyorduk. Dün işte ha, dediğim gibi dünkü performansa da değerlendirdim. Yine Ardahan yedi ama yedi sıfırdan. Yani bence buna ben bir yandan sevinirim, bir yandan da üzülürüm. yedi sıfırdan oyunu ona sekize nasıl getirmeyi becerdiniz siz?
Yani bu oyunu ona sıfır kazanamaz mıydınız? ona bir kazanamaz mıydınız? Bir tutturmuşlar vay efendim Yasin bağırdı o yüzden biz oyun döndük. Öyle bir şey yok abi. Bir adamın küpe sinirlenip bağırmasıyla enerjiniz düşemez. Öyle bir şey yok. Bir takmışlar vay yedi sıfır iken Yasin gitti bağırdı, bizim o yüzden enerjimiz düştü. Öyle bir şey olamaz. Bir adamın bağırmasıyla koca bir takımın enerjisi düşemez abi. Ki onlar da bağırmıyor. Küpe sinirlenip gidip küpe vuruyor yani. O yüzden saçma bir takmışlar Yasin çok bağırıyor, Yasin çok bağırıyor. Size ne abi yani? Neyse bu tabii benim kendi fikrim yani şeye bir şey demiyorum. Sizin de kendi fikirleriniz olabilir. Neyse onun dışında işte yedi sıfırdan oyunu kaça getirdiler? yedi beşe mi ne getirdiler? Sonra sekiz beş oldu. sekiz altı falan. Sonra dokuz sekiz oldu. ona sekiz kazandılar. Yani yine dediğim gibi bu üçlü Ardan, Nisa, Cemal olmasa diğerlerinin performansında biraz bir düşüş var. O yüzden e, yani Gizem yine dün bir oyun kazandı, şaşırttı bizi. Bu arada dünkü yaptığım Survivor komik parodiyi buraya koyabilirim. Unutursam da siz bu, bu videomdan bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Survivor komik anlar yaptım, böyle komik parodi pardon kendim. E, neyse dünü böyle değerlendirdik. Onun dışında ha dünü böyle değerlendirdik değil tabii ki. Yunus Emre'nin aday çıktığı bir konsey de var. Yunus Emre'nin aday, ben geçen haftaki konseye takılıp onu unuttum. Yunus Emre'nin aday çıktığı bir konsey var. Şimdi Yunus Emre'ye ben diyorum ki ya bu zamanda kimseye güvenmeyeceksin. Anana babana arkadaşına bile güvenmeyeceksin yani gerçekten e, çok e, şey nasıl desem artık böyle bence ünlülerin her oylamasında böyle bir alttan bir kumpas, böyle bir alttan bir ayarlama var. Çünkü Perviz'in oylamasında bile dört tane Perviz, dört tane Ezgi, Berkan gidecek, Ersin yazacak, bir tane oy boşta. Öyle bir şey olamaz. Öyle bir denk gelme olamaz. Hele Berkan niye Ersin'i yazsın? İlle ki bir kumpas var orada. Bir kızların da kumpası vardı o Perviz'in gitmesine. Erkeklerin de var bence. Çoğu konseyde ünlülerin. Yani gidecek dört kişi Ezgi, dört kişi Perviz yazacak. Berkan gidecek, durup dururken Ersin yazacak. Ersin. Ben onda da zaten bir işler olduğunu söylemiştim size. Bu konseyde de yine e, şimdi Mertler şunu düşünüyor. Hani biz yazmayalım Yunus Emre'yi. Nasıl olsa kızların üçü yazacak. Aday çıkacak Yunus Emre. Biz birbirimizi yazalım ki yani biz Yunus Emre'yi yazmadık. Öyle gözükelim halkın gözünde. Öyle bir şey yok. Halk da salak değil. Anlıyor sizin ne yapmaya çalıştığınızı. Siz Yunus Emre'yi nasıl olsa kızlar yazacak. Biz birbirimizi yazalım. Ersin gidiyor Sercan'ı yazıyor. Mert gidiyor Ay, Mert mi? Sercan mı? Biri gidiyor Aycan'ı yazıyor. İşte yani inanılmaz işler çeviriyorlar gerçekten. Onların akıllarındaki amaç hani biz Yunus Emre'yi yazmadık. Yunus halk bize şey yapmasın, Yunus Emre'yi dışlıyorsunuz diye kızlar yazdı. Öyle bir şey yok. Hepimiz görebiliyoruz bunu. Ayarlan, ayarlanan bir şey olduğunu. Yunus Emre'nin aday çıkmasında da dediğim gibi he, şey konusu var. Kazandığında yeri yumruklayıp eline dört tane dikiş atılmıştı. Yani tabii şöyle anlamda diyebilirler. Hani atış yapamıyorsun, hani elin kuvvetli değil, niye böyle kendine zarar veriyorsun diyebilirler. Fakat onların bence şöyle bir şeyi var. Madem böyle biz çöküşteyiz, dokunulmazlığı kaybedeceğiz. Bu Yunus Emre'nin üstüne oynayalım ki ilk Yunus Emre gitsin, sonra biz bakarız aramızda bir şeyler yaparız diye düşünüyorlar. Benim fikrim tabii ki, yine bu benim fikrim. Kendi fikri çerçevem içinde.
Yani e, Yunus Emre'nin aday çıkması da gerçekten yine bir plan bence. E, Ünlüler Adası'nda yapılmış. Ve fragmana geçelim, bugünün fragmanına. <laughs> Boğazım kurudu biraz, bir iki üç dakika bitiririz videoyu. Bugünün fragmanında da e, gördük ki yine Yunus Emre'ye e, ben işte şimdi şöyle bir şey oluyor. E, git şu elini düzelt diyor Ersin. Öyle bir şey diyor. Git şu elini düzelt, bizim de motivasyonumuzu bozma mı diyor. Öyle bir şey diyor. Sonra Mert yine bacak bacak üstüne atmış orada. Ya gitsin benim asabımı bozacak. Sen kimsin ya? Ne yapabilirsin? Adamı mı döveceksin gidip? Ondan sonra kalkmış öyle diyor işte. Gitsin benim asabımı bozmasın. Oyuna giderken çakmıyor makmıyor falan. Siz adamın bu kadar arkasına iş çevirip şey yaparsanız ben olsam ben de çakmam. Ama Yunus Emre'nin de şöyle şeyleri var. Kalkıp o da kemik atarım. Bir tane söz olmuş ya, kemik atarım falan. O doğru bir şey değil. Onu savunmuyorum ben kesinlikle. Zaten Yunus Emre'yi de savunmuyorum. Ben o Mertlerin yaptıkları şeyi kötülüyorum. Yunus Emre'yi savunmuyorum burada. Şimdi diyor ki işte niye bu durup dururken oyundan oyuna çıkarken çak yapmamaya başladı. Gitsin kenar ötede otursun diyor Mert. Ee, buna sen karar veremezsin bir kere adamın nerede oturup nerede şey yapmayacağına. Ee, zaten e, biraz şey yaptınız böyle alttan alttan oynuyorsunuz adamla. Yunus Emre de dediğim gibi çok he Yunus Emre sen de gidip böyle Ersin abim masaj yapayım, Mert abim şey yaparsa böyle seni arkandan bıçaklarla işte Yunus Emre de fazla yağık olmayacaktı o konularda. Ee, fazla öyle ağız ağza ay Ersin abim ay Mert abim derse böyle onlar da arkasından bıçaklar onu. Yani ya böyle bir şey yapacakları belliydi zaten. Çok kişi tahmin ediyordu. Onların fanlarını da yine dislike atmasına ben bununla kendi fikirlerim dediğim gibi. Onun dışında yine bugünün fragmanında görüyoruz. Ee, ünlülerle bir Yunus Emre arasında bir çekişme var. <clears throat> Onun dışında yine oyun, e, dokunulmazlık oyunu. Onu da ünlüler kaybederse kesin ünlülerden biri gidiyor. Yani aşkıma aday çıkarırlar mı bilmiyorum kaybederlerse. Sanmıyorum, yine bunlar bence güçlü birilerini çıkarır. Kumpas grubu. Bak kaybederlerse bence şöyle bir şey olacak. Ya Mert'i ya da Ersin'i çıkaracaklar. Bakın söylüyorum bunu. Ve Yunus Emre gidecek bence kaybederlerse bu oyunu. Kaybetmezlerse de çok şey değişebilir yani kimin gideceği kalacağı açısından. Onu da bir sonraki KonuşalımSURVIVOR bölümünde yorumlayacağız. Bugün KonuşalımSURVIVOR bu kadardı. Yine yirmi dakika yakın oldu. <clears throat> Daha fazla da konuşmak istemem ama dediğim gibi oruç oruç susuyorum. <clears throat> O yüzden şöyle şey çok boğazımı yormak istemedim. Yine bir KonuşalımSURVIVOR bölümüyle sizlerleydik. Daha fazlası için like atmayı unutmayın dediğim gibi arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi benim şahsi fikirlerim. Bugünün fragmanında gerçekten heyecanlıydı. Bakalım izleyip göreceğiz ünlülerle Yunus Emre'nin arasındaki çekişmeyi. Bu fragmanda karşımıza çıkan o vardı. Ee, o zaman hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın.